Lo-fi piyano. Düşük tonda eight oh eight. Distant synth. Gece. Sessiz. Bir veda daha geliyor. Yalvaramam. Koşamam. Ama bir iz bırak bende. Off.
Seziyorum ki kaçacaksın. Yalvaramam, koşamam, ama sesini bırak bende. Biliyorum ki kopacaksın, tutamam saçlarından, ama kokunu bırak bende. Anlıyorum ki ayrılacaksın, çok yakınım, yıkılamam, ama rengini bırak bende. Git, gitmen gerekse bile ben kalırım sesinde, kokunda, renginde. Git, unutsan da bir yerde bir parça sen kal, bırak bende. Duyumsuyorum ki yiteceksin, en büyük acım olacak, ama ısınını bırak bende. Ayrımsıyorum ki unutacaksın, acı kurşun bir ok yamaz, ama tadını bırak bende. Nasıl olsa gideceksin, hakkım yok durdurmaya, ama kendini bırak bende. Git, gitmen gerekse bile ben kalırım sesinde, kokunda, renginde.
Git, unutsan da bir yerde bir parça sen kal, bırak bende.